Zaman Buldukça Hobi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elektrikli zımba makinesi almak durumunda kaldım. Niçin bunu almak durumunda kaldım? Bu konu hakkında konuşacağız. Daha önce kullanmış olduğum yaklaşık bir 20 senelik Black Decker marka. Kullanacağımız atölyelerde, hobi atölyelerinde ekipman almadan önce, yani makine almadan önce sarf malzemesinin ulaşılabilir olması, her daim bulunabiliyor olması. Bu makinenin şu şekilde paket zımba telleri vardı ama artık Türkiye'de bunlar satılmadığı için standart piyasalarda şurada farklı markalardan zımba telleri aldım denemek amaçlı. Yani her gittiğim yerde bulabilmek adına. Bunları yeni aldığım makinede uyum sağlayacak mı, sağlamayacak mı? Hem bunları görmüş olacağız. Makinemiz KL Pro elektrikli çivi ve zımba tabancası. Zımba uzunluğu 8 mm'ye 16 mm. Kutusunun yanında verilen test ürünleri, zımbalar. Bunlar KL'nin yanında verilen test zımbaları. Bunlara istinaden de piyasada bulabileceğim. Mesela bu elimde kullandığı, görmüş olduğunuz Hayes marka. Bakalım ne kadar uyum sağlayacak. Makinemizi bir açalım. Nasıl? Kullanma kılavuzu. Servislerin yazılı olduğu doküman.
Kullanma kılavuzunda parçaların numaraları, garanti belgesi, bunun faturası, zımbası ve makinemiz. Makinemizde on off tuşu ve kuvvet ayarı, eksi ve artı. Şimdi bir test için bir fişe takalım. Makinemize bastığımızda çalışmaz. Çalışması için emniyet switch'i dediğimiz şu switch'in baskı uyguluyor olması gerekiyor. Deneme parçamız. Bakalım içinde zımbamız var mı? Evet. Standart aldığımız zımbalardan bir tanesini deneyelim. Evet. Bu uyum sağladı. Şimdi şu teli üzerinde zımbamızı deneyeceğiz. Tabii uzun olduğu için mi bir bakalım.
Zımbanın dışı 11 milim gösteriyor. Orijinal zımbamızınki kaç gösteriyor? Bu da 11,5. Bu 13. Şu 11 milimi gösterdiğine göre bir deneyelim. Şimdi şunu tekrar bir kıralım. Nasıl duracak? Evet, içindeki itme yayına denk gelmediği için sıkışma yaptı. Şundan bir parça kıralım. Bu da olmuyor arkadaşlar. Eski makinemize bakalım. Gördüğünüzde eski makineye de uyum sağlamıyor.
Farklı markanınkilerde boşluk yapıyor. Uyum sağlayacak zımbamız. KL'nin orijinal olanı eski makineye uyuyor mu? Çok az bir boşluğu var. Bir deneyelim bakalım atacak mı? Yani arada tutukluk yaptığı için hem de zımbasını bulamadığımdan KL almıştım. Ama ne yazık ki arkadaşlar, piyasada satılan ürünler zımba makinesine olmuyor. Alacağımız ekipmanı satın almadan önce markanın kendi ürününü değil, her an bulabileceğimiz ürün olmasına dikkat edin. Mesela farklı bir markanın zımba oluyor, görünüyor. Tek bir tane atıyor. Ama içinde çıkarmak istediğinizde kalıyor. Şu KL'nin kendi ürünlerini ayrı tutayım. Bu KL'nin kendi ürününden kalma. Ekipman almadan önce arkadaşlar dikkat etmemiz gereken konu sarf malzemenin universal olmasına özen gösterelim.
Mesela şu anda elimde farklı markalarda var ama yani her sert malzemeye göre makinemi satın alacağız. Yoksa bir zaman sonrası ithalatçı firma bu ürünü ithal etmediği takdirde ya da Türkiye'de üretimi olmadığı takdirde bu makineyi kullanamayacak durumda kalacağız. Bu makinede yaşadığım gibi. Niçin? Bu şekilde paketli ürün gelmediğinden. Memnun muydun? Evet. Zımba telleri diğerlerine nazaran kalın tel yapısına sahipti. Ve ahşap zımbalamakta, çerçeve yapımı, köşe birleştirmede güzel bir üründü. Ama şu anda Türkiye'de bulamadığımız için yeni bir ekipman satın almak durumunda kaldım. Bunun da sarf malzemesini illaki kendi ürününü kullanmak zorunda kalıyoruz. Bazı arkadaşlarımız internet üzerinden satın almak istiyor. Almadan önce arkadaşlar sarf malzemenin bulunduğumuz bölgede bulunabilir olmasına özen gösterelim. Şimdi 16 milimlik bir tel taktık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 8 milimlik tel takmıştık. Şimdi 16 milimlik tel taktık. 8 milimlikte ki kısmı 16 milimdeki gördüğünüz üzere sökülemiyor.
Burada makinenin hangi marka olması ya da makinenin ne kadar kaliteli olmasından ziyade kullanacağımız sarf malzemenin tedarik edilebilir olması lazım. Makineyi bir sefer alıyoruz ama sarf malzemeyi her ihtiyaç duyduğumuzda satın alıyoruz. Bunun için uyum sağlayan markaların makinelerini tercih edersek hem daha uzun ömürlü kullanmış oluruz hem de bulunduğumuz bölgede her türlü sarf malzemeyi bulabilir durumda yapmak istediğimiz uygulamaları yapmış oluruz. Bir de çivi deneyelim. Çivi atımı nasıl? Şimdi piyasada bulunan çiviler ile KL'nin kendi içindeki çivisi kıyaslamasını bakalım. Aynı gibi duruyor. Bir miktar kopartayım. Çiviyi nereden atıyoruz? Bakalım ne göstermiş. Şu kısımdan, evet, ok işaretleriyle çiviyi bu kısımda gösteriyor. Evet, ince bir parçayı birleştirme yapalım. İki tane ahşap parçası. Kumpasla çivimizi ölçelim. Piyasada standart bulunan 16 milim. Malzememiz 6 ve 5 milim. Şimdi şu 3 malzemeyi ahşabın üzerine çivi yapacağım. İlk bastırdığımda tam oturtmadım. Çivi basmasının kuvvetini görmek üzere. İkincisinde ve üçüncüsünde farklılıkları görebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar. Göründüğü üzere gayet güzel çivisi çakma işlemi var.
Şimdi gördük ki piyasada satılan çiviyi kullanabiliyoruz. Bir de KL'nin kendi orijinal çivisine bakalım. Bakalım şu ince parçayı birbirine çivileyebilecek miyiz? Arkadaşlar çiviyi atarken bu zımba tabancası olduğu için şu kısımda bir kertik var. Şöyle gösterelim. Çiviyi bu kısımdan atıyor. Tam şu kısımdan çiviyi attığı için malzememizi tam o kısma denk getirmemiz gerekiyor. Onu artık nasıl yaparız? Çivinin attığı noktayı hizalayıp kendimize şurada şu şekilde bir kılavuz çizgisi çivi için belirleyip, şimdi bir de böyle deneyelim. Farklı bir kısımda. Kılavuz çizgisini belirledik. Malzememizin ortasına tek getirdik. Tabii düzgün tutamadığım için küçük yukarıda kalmalar oldu. Gördüğünüz üzere ince parçaları zımbalayabiliyoruz.
Şimdi şu iki ince malzeme üzerinde bir test edelim. Az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar, ortalayamadığım takdirde bu şekilde kenara kaçma, makineyi düz tutmadığım zaman, ama diğerlerinde herhangi bir problem yok. Kaç milimlik malzemeyi çivilemiştik? 5 milimlik malzemeyi çiviledik. Çivilerimizi kılavuz çizgiyle hizaladığımızda gördüğünüz üzere tam ortaya dek getirmiş vaziyette çivileme işlemini yerine getirmiş. Mesela arkadaşlar 45 çerçeve yaptık. Zımbalama işlemini. Göründüğü üzere küçük parçalarda elektrikli kompresöre ihtiyaç duymadan zımbalama işlemini yapabilmek adına Makinenin şu orta birleşme çizgisi zımbanın merkezi olarak değerlendirebiliriz. Çivi için de zaten az önce videoda gösterdiğim gibi kendimize bir merkezleme çizgisi çizebiliriz. Bu şekilde kullanabiliriz. Videoyu sonlandırmadan önce alacağımız ekipmanın servisinin ulaşılabilir olması, sarf malzemenin tedariğinin kolay olmasına önem gösterin.